Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve de bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Polonya oturum izni için gerekli belgeler hakkında tüm bilgiler. Avrupa Birliği vatandaşı değilseniz ve Polonya oturum izni, okumak ve çalışmak istiyorsanız, oturma izni başvurusunda bulunmanız gerekir. Polonya oturma izni, oturumunuzun ardındaki gerekçenin belgesi olarak kullanılır. Polonya oturma izni mevcuttur. 1 ila 3 yıl geçerli olan geçici Polonya oturma izni, 10 yıl geçerli olan Polonya süresiz oturma izni, profesyonel işçiler için Polonya AB Mavi Kart oturma izni. Polonya'da ikamet söz konusu olduğunda her iki izin de farklı fırsatlar sunuyor. Polonya geçici oturma izni nedir? Polonya için geçici oturma izni, başlangıçta Polonya'ya taşınan birine verilen izindir. Herhangi bir Polonya uzun süreli D vizesine başvurduğunuzda geçici oturma izni alacaksınız. Polonya geçici oturma izni koşulları, işte Polonya için geçici oturma izni koşulları, maksimum 3 yıl. Uzatılamaz, ancak son kullanma tarihinden önce izin için yeniden başvurabilirsiniz. Polonya'da olmak için bir aile üyesi, Polonyalı bir işverenden çalışma izni veya Polonyalı bir üniversiteden kabul mektubu gibi bir nedeniniz olmalıdır. Polonya'da yaşayabilir ve çalışabilirsiniz. Oturma izniniz süresince Avrupa Birliği'ndeki diğer tüm ülkeleri vizesiz de ziyaret edebilirsiniz. Polonya'da geçici ikamet başvurusu nasıl yapılır? Oturma izni başvurusunda bulunmadan önce, Polonya Büyükelçiliği tarafından Polonya oturum izni için uzun süreli kalış vizesi almanız gerekir. Ardından, Polonya'ya geldikten sonra konaklamanızı yasallaştırmak için aşağıdaki adımları izlemelisiniz. En yakın voyvodalık ofisini bulun, geçici kalışınızı yasallaştırmanız için. Daha özel olarak Dışişleri Bakanlığı'nda bir voyvodalık ofisi bulmanız gerekir. Gerekli tüm belgeleri toplayın. Polonya geçici oturma iznine başvurmadan önce gerekli belgeyi doldurmanız gerekmektedir. Gerekli tüm belgeleri lehçeye çevirin. Polonya geçici oturma izni için gerekli tüm belgeler Polonya'ya çevrilmeli ve sunulmadan önce yasallaştırılmalıdır. Belgelerin hem orijinalini hem de kopyalarını ibraz etmeniz gerekmektedir. Başvuru sürecinden sonra orijinal belgeleriniz size iade edilecektir. Gerekli belgeleri gönderin. Geçici oturma izni başvurusunu ve gerekli tüm belgelerini en yakın voyvodalık bürosuna göndermeniz gerekmektedir. Başvuru ücretini ödeyin ve belgesini saklayın. Geçici Oturma izninin fiyatı 94 Euro civarındadır. Tüm adımları tamamladıktan sonra bir cevap bekleyin. Geçici oturma izni için işlem süresi uygulamada yaklaşık bir ay sürmektedir. Polonya Oturum Kartı. Polonya Oturum Kartı yasal olarak uzun süre kalabilmek için Polonya oturma iznine sahip olmak gerekir. Polonya Oturum Kartı vizeye ihtiyaç duymadan Polonya'da çalışma ve kalma hakkı veren birleşik bir izindir. Polonya'da 3 aydan fazla kalmak isteyen yabancılar tarafından ihtiyaç duyulmaktadır. Kart başvurusu, Polonya'da yasal kalış süresinin son gününden en geç şahsen veya posta yoluyla yapılmalıdır. Polonya geçici oturma izni için gerekli belgeler. Polonya geçici oturma izni başvurusu için gerekli belgeler şunlardır: Geçici ikamet başvuru formu, formun iki kopyasını göndermelisiniz. Biyometrik 4 adet vize fotoğrafı yönergelere ve gereksinimlerine uygun olmalıdır. Geçerli bir pasaport, pasaport hem orijinal hem de kopyalanmış versiyonlarda sunulmalıdır. 11 Euro civarında olan damga vergisi ücretinin ödenmesi. Sağlık sigortası, Polonya'daki sağlık sigortası sistemi ücretsiz değildir ve önceden sağlık sigortası yaptırmanız gerekmektedir. Hayatınızı şansa bırakamazsınız, Polonya'da sağlık sigortası yaptırmanız gerekir. Öğrenci ulusal vizesi için üniversite kabul mektubunu ibraz etmeniz gerekmektedir. Çalışma vizesi için Polonyalı bir işveren tarafından verilen çalışma iznini ibraz etmeniz gerekmektedir. Aile birleşimi vizesi için Polonya vatandaşı ile ilişkinizi kanıtlayan belgeler sağlamanız gerekir. Geçici oturma izni başvurunuz için ek belgeler sunmanız istenebilir. Bulunduğunuz yere bağlı olarak göndermeniz gerekir. Ebeveynlerinizin, Polonya kökenini gösteren belgeler ve onlarla ilişkinizi kanıtlayan belgeler, varsa, geçerli Polonyalılar kartınızın bir kopyası, orijinal belgeyi de göndermeniz gerekmektedir. Ancak başvuru sürecinden sonra size iade edilecektir. Polonya'da kalmanızın nedenini gösteren belgeler, bir Polonya vatandaşıyla evliyseniz evlilik cüzdanı, Polonyalı eşin kimlik kartı, vergi ödediğinizin kanıtı. Polonya geçici oturma izninin geçerliliği. Polonya geçici oturma izni 1 yıldan 3 yıla kadar geçerlidir. Başlangıç koşullarını yerine getirmeniz koşuluyla izni uzatabilir veya yenileyebilirsiniz. 5 yıl sonra daimi oturma izni için başvurabilirsiniz. Polonya İkamet Kartı. İkamet kartı, Polonya'da kaldığınız süre boyunca kimliğinizi doğrulayan bir belgedir. Bu belgelere sahipseniz bir ikamet kartı alacaksınız. Geçici oturma izni, Polonya süresiz oturma izni, mülteci statüsü, insani oturma izni. Oturma kartı, pasaportunuzla birlikte Polonya sınırına vizeye ihtiyaç duymadan girip çıkmanıza izin verir, ayrıca Polonya'da çalışmanıza ve okumanıza izin verir. İkamet kartı, varsa size verilen bir belgedir. İkamet kartının ücreti 11 Euro'dur. Herhangi bir şans eseri, ikamet kartınız hasar görmüş, kaybolmuş veya çalınmışsa, kartın değiştirilmesi için başvuruda bulunmanıza izin verilir.
Polonya süresiz oturum için ne zaman başvurabilirim? Polonya süresiz oturum izni ikamet için geçici oturma izni ile en az 5 yıl yaşayabilirsiniz. Bazı durumlarda daha hızlı başvuru yapabilirsiniz. Geçici oturma izninizin süresi dolmadan önce daimi oturma izni başvurusunda bulunmanız gerekir. Başvuru fiziksel olarak veya posta yoluyla yapılabilir. Polonya ev alarak oturum izni, Polonya ev alarak oturum izni, Polonya'da yasallaştırmada ek haklar veya özel ayrıcalıklar vermez. Varşova'da veya başka bir şehirde mülk satın alırsanız, yalnızca vizeniz süresince yaşayabilirsiniz. En ideal seçenek Polonya'da bir iş açmak için gayrimenkul satın almak olacaktır. Polonya'da iş, oturma izni almaya önemli ölçüde katkıda bulunacaktır, çünkü gelirin bir kısmı Polonya bütçesinden düşülecektir. Polonya'daki en yaygın yasal şirket şekli, yaklaşık bir ay sürecek olan LLC'dir. İşlerin yaratılmasını, Polonya'da oturma izni, daimi oturma izni veya vatandaşlık alma şansını önemli ölçüde artırır. Oturma izni veya vatandaşlık almak için Polonya ev alarak oturum izni avantajları, konsolosluğa vize alırken ikamet yerini teyit etmek gerekli değildir. Uzun süreli Polonya vizesi alırken kendi dairenizin adresine kayıt olabilirsiniz. Vatandaşlık alma süreci daha kolay ve hızlıdır. Gayrimenkul satın alırken oturma izniyle ciddi şekilde ilgileniyorsanız, İspanya, Portekiz, Yunanistan veya Malta gibi ülkeleri göz önünde bulundurmalısınız. Polonya turist vizesi ve Polonya vize için gerekli evraklar daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.